Evet arkadaşlar. Sekmanı çıkardım. Şöyle koyuyoruz. Sekmandan sonra o dediğim iki parça malzeme var. Şunlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ha, bunları takarken yeri önemli mi? Hayır, kesinlikle yeri önemli değil. Bunlar iki parçadır yalnız, çıkardıktan sonra dikkat edin. Şöyle göstereyim. Üst ve alt olmak üzere. Kilit dediğimiz olay işte bu. Bu aksi kilitliyor. Şu anda durduruyorum. Şimdi aracımızı kirkoya kaldıracağız. Azıcık lastiklerimizi, e, bijonları gevşeteceğiz. Sonra kirkoya kaldıracağız. Tekerimizi sökeceğiz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bijonlarımızı gevşettik. Böyle T'niz olursa daha rahat olur. T bijon. Şimdi kirkomuza alttan kirkoyu vurduk. Kirkoya kaldıracağız burasını. Yükselttikten sonra da tekerimizi alacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi kirkomuza kaldırdık. Artık tekerimiz boşta. Bijonları komple çıkarıp tekerimizi buradan alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekerimizi söktük. Görmüş olduğunuz gibi fren kaliperi olarak geçiyor. Fren kaliperinin eğer şu civatasını açarsanız ters somun var bunda, kontra. Şuraya bir on dört on altı tutuyor. Şurasını da on üç tutuyor. Bunu gevşettik, açtığınız zaman şu kaliper böylesine açılıyor. Açıldığı zaman şurada tutan balatayı görüyorsunuz. Bunu aslında hiçbir şey tutmuyor. Sadece şurası tutuyor. Şu görmüş olduğunuz bölge tutuyor. Bunu şırak çıkarıp takabiliyorsunuz. Ondan sonra fren balatanızı da değiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Hiçbir zorluğu da yok. Evet arkadaşlar, aslında fren kaliperiyle hiçbir işim yok. Sadece gösterme amaçlı yapıyorum. on yedi anahtar tutuyor. Görmüş olduğunuz gibi kontra. Burasında on iki anahtar tutuyor. Şimdi fren kaliperimizi sökeceğiz. Ondan sonrasını göstereceğim size. Ters. Biri sağa biri sola, bilginiz olsun. Evet. Görmüş olduğunuz gibi fren kaliperini söktük. Aşağıya doğru bastırabiliyorsunuz. Heh, iyi de sökmüşüm. He, ağaç sıkışmış. Evet, fren balatamız bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bak, bunu hiçbir işlem yapmadım ben. Buradan çekip rahatça çıkarabiliyorsunuz. Değiştirme esnasında buyurun. Yenisini de getirdiğiniz zaman buraya takıp bunu da buraya takıyorsunuz. Ondan sonra işleminiz bitiyor arkadaşlar.
Bunu taktıktan sonra yenisini işlemini bitiyor demiştim. Lakin yeni taktığınız zaman bu frenin pabuçları dene geçiyor bu. Bunu şöyle kapatırsanız buradan bir tornavida sokup balataya sıkıştırırsınız. Şuradan balataya. Ve ondan sonra şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Havasını almanız için şöyle bunu içeriye doğru bunu içeriye doğru bastırmanız gerekiyor ki sıfır balata buraya otursun diye. Yoksa bunu içeriye sokamazsanız asla yeni balatayı takamazsınız, bilginiz olsun. Evet. Şimdi kaliperimizi kapatıyoruz. Kaliperimizi kapatıp civatasını sıkacağız. Ondan sonra ön takıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, fren kaliperimizi kapattık. <clears throat> Şimdi ilk önce nereden başlayacağız? Burası üst tabla. Üst tablayı tutan şurada bir civatası var. Burada bir civatası var. Tam şurada. Ee, rot. Ön rotlar. Bunları sökeceğiz. Z rotumuz burada. <clears throat> Şurası Z rotu. Onu sökeceğiz. Sonra alt tablayı sökeceğiz. Şu alt tablanın civatasını da göstereyim. Şurası. Sonra aksımızı çıkaracağız. Göstereceğim arkadaşlar hepsini tek tek sıradan gideceğiz. İlk önce üst tablanın civatasını sökeceğiz. Şu alt tarafında görmüş olduğunuz civata pimlerini çıkaracağız. Ondan sonra sökeceğiz bunu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pimini söktüm, civatayı tutan pimini. Ee, şimdi bunu sökeceğiz. yirmi iki anahtar tutar bunu. Bilginiz olsun. yirmi iki yıldız. Şimdi söktükten sonra göstereceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üst tablayı taşıyıcıdan çıkardım. Biraz ee, şey yapıyor, zor çıkıyor. Bir pas sökücü eğer sıkarsanız sökmeden önce veya akşamdan pas sökücü sıkarsanız daha da rahat çıkacaktır. iki üç çekiş darbesi ve görmüş olduğunuz gibi şöyle kalın bir demirle şuradan şöyle kanırt, şu şekilde kanırttıraraktan çıkardım ben bunu. Şimdi şu cıvatalarını sökeceğiz. Bunları da söktükten sonra üst tablayı alacağız. Şimdi V D kırk sıkacağım ben onlara. Şöyle pas sökücü sıkalım. Cıvatalarımız rahat gevşesin diye. Hem video çekip hem bu işi yapmak biraz zahmetli.
Yanlışım oluyorsa da kusura kalmayın arkadaşlar. Evet. Üst tablamızın civatalarına V D kırkımızı sıktık. Şu viraj demiri takozları da rahatça sökülsün diye bunlara da V D kırk sıkıyoruz. Bunlara da sıkıyoruz rot başlarımıza. Z rotu. Hepsini sökeceğiz. <clears throat> Z rotunu üç tane civata tutuyor. Görebiliyor musunuz? Biraz karanlık. İki civata burada var. Bir tane de burada var. Üç tane. Şu bir. Parmağımı görüyorsanız şu iki. Bir de bunun üstünde var. Şurada var. Çamurluk alıyor. Görünmüyor. Üç tane. Hepsine V D kırkımızı sıktık. Şu şekilde. Ve bekleyeceğiz biraz. Burayı sökünce, tablayı alınca tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar. Bekledikten sonra bir iki dakika kadar on dokuz yıldız on dokuz yıldızla rahatça gevşetebiliyoruz. Bunu sökünce tekrardan birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tablamızın bu civatası ve şuradaki civatasını aldık. Şimdi tablamız boşta, çektiğimiz zaman elimize gelecek. Biraz sıkışmış. Azıcık çekiş darbesi yapacağız. Burç içerisine girdiği için sıkışıyor. Bilginiz olsun. Şu burcun kafasını görebiliyorsunuz. İşte görmüş olduğunuz gibi üst tavlamızı yerinden çıkardık. Şöyle atıyoruz. Sırada amortisörümüz var. Amortisörümüzü sökeceğiz. Alt tavla bağlantısından ve şuradan. Ondan sonra tekrardan görüşeceğiz. Amortisörümüzün üst civatasını söktük. Amortisör kafasından. Alttaki civatasından sökeceğiz şimdi. Şuradan sökeceğiz. Arkadaşlar burası sabittir. Bilginiz olsun. Söylemeyi unuttum. Amortisör kafa civatasının üsttekini on dört tutuyor. Altındakini on altı tutuyor. Kontralıdır. Ee, alttakini de on yedi tutuyor arkadaşlar. on yedi yıldız, bilginiz olsun. Evet, amortisörümüzü komple civatalarını gevşettik. Alacağız şimdi. Evet. Amortisörümüzü de söktük. Sırada aks.